<sighs> Evet. Gecenin köründe uyandık. Arkadaşlar. Duyduğuma göre sanırım yönetici bana aradı beni, dedi ki o eski köylü yere git. Orada Granny varmış. Allah Allah dedim. İlk başta ben de bir şaşırdım. Ama gidip göreceğiz arkadaşlar. İşte sen de bize eşlik et. Tamamdır kare kafa. Sana eşlik edeceğim. Şimdi olay yerine gidiyoruz. Bismillah. Arkadaşlar bir dakika, GPS açacağım. Evet, lokasyonumuza bakalım. Neredeydi? Anlaşılan bayağı bir yolumuz var. Hem de bayağı. Kısa yol yapabilir miyiz acaba? Şu çölü bir bulalım da. Bu arabayla kolay olur. Çok da şey olmaz böyle. Uzun sürmez yani. Anladınız? <laughs> Bu sadece bir şakaydı. Uy. Ters yönden girdik yahu. Şöyle düz yola girelim. Heh, şimdi arabayı çok kolay hiç çarpmayız arabalara. Aa doğru, asker yerinin oradaydı. Hemen gideceğiz oraya. Ara sıra gaz kesip gitsem iyi olacak. Yoksa duvarı işte böyle boylarız. Ay duvarı demişim, pardon. Eyvah, radyo açık. Kapatalım hemen. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Squid Game bölüm 16. Arkadaşlar ben kare kafa dedektifçilik yapacağım bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Çarpmayak bari. Daha buralara geçeceğiz. Çok yolumuz var daha. Arkadaşlar sessiz kalabilirim. Şu anda yola odaklanıyorum. Dur ya bir dakika arkadaşlar, bana biraz zaman verin. Telif yemeyelim diye müziği kapadım. Sadece arabanın sesi gelsin bu sefer. Öyle sessiz olunca bir anlamı kalmıyor. Allahu Ekber.
Şu arabaları bir düzgün kullanamıyorum ya. Bu arada yeni arabamı nasıl buldunuz? Zümrüt bulanık mıymış bu? Diğer arabam mordu. Allah! Arkadaşlar ben de ölmedim. Biri zamanı geri sardı. Bunu önceki videoda da söylemiştim. Yine söylüyorum. Ben ölmedim. Yaşıyorum. Şunu... Oo, arabayı mahvettik. Arabanın önü yamuldu. Kare kafa ne yaptın sen? Ne yaptın oğlum? Oh be, önüme bakmıyorum abi, önüme bakmıyorum. Oğlum sana araba vermemeleri lazım aslında. Doğru ya. Abi sen de az değilsin ha. Niye oğlum, ben ne yaptım? Gerçi bir şey yapmadın da uyuzluk yapıyorsun işte. Uyuzluk mu? Ya tamam, bunun tartışmasına hiç girmeyelim, tamam mı? İyi tamam. Zaten sabah oluyor abi. Oraya gidene kadar. Tamir edevat var, merak etme, tamir ederiz arabayı. Ne güzel parlıyor neonları be. Haydi yavrum. <laughs> Bir de önümüze baksak çok daha iyi olacak. Bismillah. Eyvah eyvah. Hanım. Çekil önümden. Uyanamay. Seni kullanacağın arabanın ben. Oğlum Poppy Playtime'dan Huggy Wuggy geldi, Kissy Missy geldi, Mommy geldi. Bir Granny'miz eksikti, o da oldu. Aha. Arabanın anasını belledik. Vallahi belledik. Hıa! Evet. Şimdi yöneticiyi arayalım arkadaşlar. Efendim. Yönetici. Şey ben o dediğin tahtalı yere geldim.
Geldin mi?
Evet efendim. Şu anda buradayım.
Pekala, oralara dikkatli bak. Granny seni kolayca öldürmesin. Olay yani kötüye bağlamasın anlayacağın.
Anlaşıldı efendim. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar, burada Huggy Wuggy ile karşılaşmıştık. Adam bayağı bir şey, nasıl desem, manyak biri. Bunu da şok veririz en fazla. Ama Granny'nin hasar alacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Kesinlikle hayır, düşünmüyorum. Her neyse. Şoku veririz. <laughs> Şu evin içine bir girek de bakak ya. Dur bakayım. Ne değişiklik var, ne değişiklik var, ne değişiklik yok. Granny neredesin? Granny neredesin? Uhu. Granny. Granny diyorum. Hey. Oğlum neredesin lan? Seni arıyorum bulamıyorum. Bir dakika. Granny. Ananı avradını. Allah Allah, nerede bu kadın ya?
Aa!